Selamlar herkese, merhabalar. Seval ben, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle e, aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Bugün değil de son zamanlarda <laughs> aldığım kitaplar. Genelde ben böyle dışarıya çıktığımda mutlaka bir D and R'a ya da kitapçılara uğrarım. <clears throat> Böyle birkaç tane kitap seçerim, alırım. E, o yüzden stoğum sağlam. Özellikle kitapların e, bu kadar pahalı olduğu bu dönemde iyi ki de almışım. <laughs> İyi ki de stoklamışım. E, burada bir kitaplığım var odamda. O komple doldu. Onlar okunmayı bekleyen kitaplar. Aşağıda bir kitaplığım var. Okuduklarımla dolu. E, kitaplarımı ben veremiyorum da. <laughs> Kıyamıyorum. E, satamıyorum da asla. Böyle kendime bir kütüphane oluşturuyorum. E, hatırı sayılır sayıda ve hatırı, hatırı sayılır nitelikte de kitaplarım var. Çok şükür. <laughs> Çünkü uzun zamandır okuduğum için, yani kendim bildim bileli okuduğum için, çocukluğumdan beri okuduğum için e, çok fazla kitabım var. Ve olacak da inşallah. Şimdi e, kitaplığımdan seçtiğim kitaplar var. Hani hepsini çok uzun olursa ikiye bölebilirim. E, ama ilk olarak şu kitaplardan başlayacağım. Önce göstereyim, şöyle kutusundan ben ses olmasın diye çıkardım. E, Yuval Noah Harari'nin kitapları. Bunu üçlü set halinde bu kutuyla da satın alabiliyorsunuz. Ayrı ayrı da alabiliyorsunuz. Ben o şekilde almıştım. İnternetten zannediyorum, Amazon'dan getirttim. E, ilk kitabı Hayvanlardan Tanrılara <clears throat> Sapiens. E, Harari İsrailli tarihçi ve yazar. E, popüler bilimin en okunan yazarlarından bir tanesi Harari. E, Sapiens kurgusal olmayan bir kitap. E, Homo sapiens bilgi ve zeki anlamına gelen bir terim. İşte insanların nasıl e, Homo sapiens'e evrildiğini günümüze kadar e, anlatıyor. Nasıl, hangi süreçlerden geçtiğinden bahsediyormuş diyeyim ben. Çünkü henüz okumadım ama kitaplar hakkında bir ön bilgim var. Dolayısıyla o yüzden e, okumuşum gibi konuşuyorum. Fakat okumadım. E, merak ediyorum bu kitabı da. E, Homo sapiens neden ekolojik bir seri katile dönüştü diyor. Çok çarpıcı, <laughs> çok güzel. İnsan türünün kısa bir tarihini anlatan kitap. Çok da böyle uzatmak istemiyorum. Hızlı hızlı geçeyim. Hemen ikinci kitabı ise Homo Deus, Yarının Kısa Bir Tarihi. <clears throat> Homo Deus'ta insan türünün e, dünyaya nasıl egemen olduğunu ve bundan sonraki süreçte de nasıl egemen e, olacağının öngörüleriyle bir e, anlatım sunuyormuş bize.
Bu zamana kadar insan evrilirken e, neler yaptı ilk kitapta görecekmişiz. İkinci kitapta da e, bundan sonrası için nasıl evrileceğiz, onun öngörüleri varmış. İşte insanlığın ölümsüzlük, e, tanrısallık, işte sonsuz mutluluk ve beklentisi arayışı içerisinde ilerlemesinin sonucu bize neler getirir, e, bundan sonrası nasıl olur, biraz onlardan bahsediyormuş. Hayvanlardan Tanrılara Sapiens kitabıyla insan türünün dünyaya nasıl egemen olduğunu anlatan Harari, Homo Deus'la çarpıcı öngörüleriyle yarınımızı ele alıyor diyor. Bunu da merak ediyorum. En kısa zamanda okumak ümidiyle <laughs> diyorum. Çünkü yakın zamanda okuyamayacağım. Yani bu ay içinde okuyamayacağım. Çünkü şu an elimde şöyle bir tuğla var. Bir de beni o kadar zorluyor ki. Ee, başta böyle akıcıydı ama sonradan biraz böyle ağırlaştı. Zorlanıyorum. Bir de Haziran'ın ilk haftası benim biraz okuma anlamında boş geçti. Başka işlerim vardı. Yoğunlaştım. Başka konular vardı. Onlarla uğraştım derken çok zaman ayıramadım. O yüzden geç başladım zaten kitaba. E, Haziran'ın ortasına geldik. İşte ben inşallah haftaya falan o kitabı bitirirsem, üstüne de bir iki tane kitap okursam ne hala diyeceğim. E, zor gibi gözüküyor. Hatta tek onu bile okuyabilirim. İşte Haziran ayı okumalarım deyip tek kitap size gösterip çekilebilirim. <laughs> Şimdiden söyleyeyim, haberiniz olsun. Neyse, gelelim bakalım üçüncü kitabına, yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders. Ee, bu da arkasını bir okuyayım önce. Ee, ilk kitabı Sapiens'ten insanın nasıl önemsiz bir hayvandan dünyanın efendisine dönüştüğünü, ikinci kitabı Homo Deus'ta çarpıcı öngörüleriyle insanlığın ölümsüzlük, mutluluk ve tanrısallık peşindeki yolculuğunu ele almıştı. Bu kitapta ise eşi benzeri görülmemiş teknolojik ve ekonomik kırılmalarla ve yaşanan aralıksız değişmelerle başa çıkmak için elzem olan sorular tartışılıyor diyor. Yani aslında ilk kitapta nasıl evrildiğimizi bugüne kadar anlattı. İkinci kitapta bugünden yarına nasıl evrilebiliriz, onun öngörülerini sundu. Bu üçüncü kitapta da evrilirken kendimizi nasıl kendimizden ya da vereceğimiz zararlardan koruyabiliriz, bundan bahsediyormuş anladığım kadarıyla. E, doğru, yerinde de bir mantık olmuş. Çünkü biz gelişirken sürekli çevremize zarar da veriyoruz. Ekolojik anlamda da, sosyolojik anlamda birbirimize veriyoruz. Ekolojik anlamda doğaya, hayvanlara veriyoruz. E, işte dünyanın aslında ortak yaşam alanı olduğunu unutuyoruz maalesef. İnsan doğasında bir bencillik de söz konusu bu anlamda.
Neyse, onları da okuyunca, okuduktan sonra tekrar böyle güzel uzun bir yorum yaparım size inşallah. Şimdi de gelelim e, Tüfek, Mikrop ve Çelik. Bu da Jared Diamond'ın bir kitabı. Jared Diamond da Amerikalı bir yazar. E, yine popüler bilim yazarları, önemli yazarlardan bir tanesi. E, Tüfek, Mikrop ve Çelik'te de e, tüm kıtalardaki insanların on üç bin yıllık kısa tarihi, herkes ve her şey anlatılıyor. Farklı kıtalardaki farklı toplumların farklı gelişmelerini ikna edici ve bilimsel bir şekilde açıklayarak ırkçı yaklaşımları yerle bir ediyor diyor. E, içinde şey böyle resimler falan da var. E, ama kalın bir kitap. altı yüz sayfalık bir kitap. Bu da zannediyorum belki e, Harari'nin serisinden önce okuyabilirim bunu tek başına. Araya birkaç kitap sıkıştırıp sonra buna geçebilirim. E, bilmiyorum, bakalım. Yani çünkü hepsi üst üste biraz fazla olabilir, ağır gelebilir. Bakacağız. Son zamanların yine popüler kitaplarından bir tanesi Kaan Murat Yanık'a ait Sular Üstünde, Gökler Altında o kitabı. Ee, Amerika, Aşk ve Saflık Yeniden Keşfedilebilir mi demiş. Sular Üstünde Gökler Altında okurunu bir zaman makinesi gibi alıp on beşinci yüzyılın son demlerine götürüyor. Bu sürükleyici macerada rengarenk kahramanlarla birlikte İstanbul'dan Kırım'a, İspanya'ya, oradan Güney Amerika'ya ve Casablanca'ya doğru nefes kesen bir yolculuğa çıkar, çıkarırken kendinizi birbirinden esrarlı olayların içerisinde buluyorsunuz. Şu anda bile çok merak ettim. <laughs> Böyle gizem, esrar olunca ben ayrıca bir ekstra bir merak ediyorum. Ee, içinde hem aşk var, hem saflık var, hem gizem var. Öncelik tanı-, tanıyabileceğim kitaplardan bir tanesi. Şimdi de Buket Uzuner, Uyumsuz Defne Kama'nın Maceraları Ateş. Hava, Su, Toprak vardı öncesinde. Hepsini okudum bir çırpıda. Defne Kama'nın maceraları gerçekten çok güzel. Ee, yani bir solukta okuyup bitirdiğim maceralardan bir tanesi. İşte hem tarihten de bahsettiği için içinde romanı anlatırken tarihi bilgiler de veriyor size. Dini bilgiler de veriyor. Ee, o anlamda beni daha çok cezbediyor bu tarz kitaplar. Hem öğretici hem bir olay kurgusu içerisinde sizi alıp sürükleyen, e, olunca böyle bir çırpıda okunabiliyor. E, Ateşi de bekliyorduk. Nihayet çıktı. <laughs> En kısa zamanda inşallah onu da okuyacağım. İskender Pala'nın Surnamesi, bu da son kitabı İskender Pala'nın. Osmanlı Sultanı şehzadeleri için bir sünnet düğünü tertiplemiştir. İstanbul'da Eski saraylarla birlikte at meydanı, ok meydanı ve divan yolu gibi mekanlar seyirlik alan olarak belirlenir. on beş gün sürecek düğünün dillere destan olması istenmektedir. Her vilayetten ve her ülkeden insanlar davet edilir. Bu sırada üzücü bir hadise, sadrazam şehit olur. Sultan düğün neşesini siyasete boğdurmamak adına yeni sadrazam ataması yapmaz. Mührü Hümayun'u kime vereceğini düğünden sonra açıklayacağını söyler. Bu durumda on beş günlük düğün süreci devletliler ve davetliler için acımasız ve ölümcül bir iktidar mücadelesine dönüşüverir. Hmm, enteresan bir konusu var. İskender Pala'nın kitaplarını ben çok beğenirim. Bütün kitapları da bende mevcut. Hepsini de okudum. E, hepsinden de ayrı bir tat almışımdır. Hepsinden de mutlaka bir şeyler öğrenmişimdir. Ve tarihi de çok sevdiğim için e, tarihi anlatımlara da, olaylara da çok e, merakım var. İskender Pala da e, dili aslında ağır, hani kolay, çok kolay okunan, çok kolay anlaşılır bir yazar değil İskender Pala. Ama ne kotarıyor sizi? E, kurgunun, olayın sürükleyiciliği bir yerde kurtarıyor. Yani eğer sürükleyicilik olmazsa anlatımın içerisinde dilini biraz anlamakta zorlanabilirsiniz. E, tavsiye ederim, İskender Pala'nın diğer kitaplarına da şans verin mutlaka. E, bir diğer kitap Aristo ve Dante Evrenin Sırlarını Keşfediyor. Yine merak ettiğim kitaplardan birisi bu da. Aristo ve Dante evrenin sırlarını keşfediyor. Korkmadan, çekinmeden hayatını kendisi olarak gizlenmeden yaşamak isteyenler için yazılmış bir kitap. Hmm. Daha önce başka yapıtlarıyla Amerikan Blog Ödülleri'ni kazanan Benjamin. Evet, çok güzel. Birçok da ödülün sahibiymiş. Ee, merak ederek zaten almıştım. Bu bir arkadaşım da tavsiye etmişti bu kitabı. Böyle sohbet tadında e, konuşuyorlar. Evrenin sırlarını keşfetmeye çalışıyorlar. Gayet güzel o da. Aristo ve Dante dünyanın sırlarına, şey sularına dalıyor, çok pardon. Bu da Benjamin'in yine kitabı. E, bu da gayet güzel. Bir yanım Dante'ye aşık olmanın bütün zorluklarından kaçmak istiyor. Ari artı Dante eşittir aşk demek olabilirdi. Ama aynı zamanda eşitlik zorluk da demekti. Hem dünyayı saklambaç oynamak anlamına da geliyordu. Ama koşmak sanatıyla kaçmak sanatı arasında da bir fark vardı diyor. Da güzel bir kitap. Zaten birbirinin şey devamı gibi. Aristo ve Dante Evrenin Sırlarını Keşfediyor'un ödüllü yazarı Benjamin Evet, şimdilik bu kadar tanıtayım ben size. Ee, çok kitap var. Kaç tane göstermiş oldum? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesini göstermiş oldum. Daha tabii çok var. Ee, okudukça da zaten hem tanıtım videosu çekeceğim okuduğum kitaplar adı altında. Hem de yine stoğumda olan kitaplardan yine yeni alırım ben mutlaka. Aldığım, eklediğim kitaplardan da bahsederim. Onlar için de bir video çekerim size. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Keyifli okumalar diliyorum hepinize.